Hepinize selam olsun dostlar. Bugün sizlerle birlikte Serhan'la ben Among Us oynayacağız. Serhan, merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar, Serhan bir sunucuya giriyor. Ben de kod yazacağım. Gir Serhan.
Dur. Gireyim mi ona?
Gir.
Girdim.
Hemen kod B, V, Q P,
Yaz çabuk. P, L, G.
Tam yazdım bile. Arkadaşlar, hemen giriyorum.
Girdim.
Girdim. Senin adın ne?
Total Pa.
Benimki Helix Front. Arkadaşlar, bu arada YouTube yeni bir yasak getirmiş. Artık videolar 15 dakikadan az olması lazımmış. Videolar 15 dakikadan az olmazsa şey oluyormuş. Telefon numarası lazım oluyormuş. Arkadaşlar, inşallah Serhan da benim postlarıdır. Doğru diyorum yani.
Aga be.
Sanki Serhan biraz şüpheli. Arkadaşlar, çok tehlikeli.
Değilim ama.
Benim ne olduğumu görüyorsunuz arkadaşlar.
Bence abim impostor.
Turuncu beni kovalıyor. Turuncudan kaçıyorum şu an. Arkadaşlar, benim ne olduğumu... Kim öldürdü?
Siyah.
Siyah mı?
Evet.
Kim vardı yanında?
Yanında biri yoktu.
Bu mu öldürdü?
Ha. Şu yukarıdaki sunucunun sahibi.
Fluffy. Tamam, ben yazıyorum.
Ben impostorum.
Hop.
Ya. Abi başkalar diyor zaten.
Ben dedim oğlum onu.
Sen adın ne senin?
Helix Front.
He. Ya Summon bilgi değil.
Fluffy, aferin.
Ama turuncu da olabilir belki.
Fluffy.
Sen yine mi Fluffy yazdın?
Sen bakma benimkine. Git yerine. Git yerine.
Ya ilk ölen kişi ben oldum. Böyle bir şans yok ya.
Sende huntlık mı var? İzleme mi var?
Ne?
Hunt mı var? Garden Angel mı var?
Bilmiyorum.
Daha bakamadın değil mi?
Bakamadım ya.
Aa, Fluffy gitti.
Yes, Full gitti.
Bir impostor yolladık. Görüşürüz Fluffy. Sen ne?
Ne? Dönüşüp öldürmüş. Ben de pratik.
Arkadaşlar Serhan şu an benim ne olduğumu görebiliyor.
Yo, ben de project var.
Pardon, göremiyor. Görememesi iyi bence. Sonuna kadar çünkü.
Ben seni projektledim.
Tamam. Beyazla yan yanayım da.
Ben seni takip ediyorum.
Ben de geziyorum vallahi. Kameralar. Biri ölüyor mu?
Ben de.
Beyaz beni öldürüyor. Öldürüyor. Öldürüyordu. Arkadaşlar çok korktum, öldürüyordu. Ne oldu? Samuel gibi oluyor.
Bence de turuncu.
Bence de.
En başta seni kovalıyordu.
Sonra da senin olduğun yere doğru gitti.
Oğlum niye o şeyi öyle yaptınız ya?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir aksilik oldu. Turuncu da impostor çıkmadı. Allah'ım delireceğim.
Ben yine seni projektledim.
Arkadaşlar sizce kim impostor, yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence sen impostordun ama.
Ben şu an açık pembe beni kovalıyor. Kurtuldum açık pembeden.
Aa, sen onu kovalıyordun.
Hayır, açık pembe beni kovalıyor. Bakayım birisi ölecek mi? Hayır. Hayır. Mavi geldi yanıma. Mavi geldi yanıma, kızarttı beni. Ölüyordum.
Bence sen de impostorsun.
Selam. Kafasında muz olan beni kovalıyor. Ne? Nerede ölmüş lan? Kim impostor lan? Ben açık maviye verdim. Şüphelendiğim kişiye. Herkes benden görüp ona veriyor arkadaşlar.
Erik bir gitti. Hadi bu da impostor çıksın yani artık. Delireceğim yoksa. Oh tamam. Bir impostor bulduk.
Evet.
Belki de bir impostor benimdir. Hayır, bu beni öldürecek.
Bence öyle bir de.
Kaç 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 kaç.
Sen katil misin acaba?
Arkadaşlar çok korkuyorum. Aa.
Acaba sen katil misin?
Şuradan bence öyle bir çıkacak. Evet, buradan öyle biri çıkacak. Bakayım, yok çıkmamış. İyi kes.
Bence
İyi kes ki. Bence şey.
bir tek şu sarı olan kafasında çiçek olan. Ay sen kimden şüphelendin?
Ten sensör.
Niye?
Beni kovalıyordu.
Herkes maviye verecek. İkidir boş yere butona basıyor.
Evet. Bence mavi de olabilir. Kim vermedi o iki dile yap daha vermedi. Bir de ten sensör vermedi.
Sen sensör vermedi ki bir tek.
Bence ten sensör impostorda. Vexon'un gitti. İşte ben dedim. Değil diye.
Ben sensörü project açacağım.
Yeşil öldürecek beni.
Sensörü bir project verebilsem. Bir tane sensörü impostor değil.
Korkuyorum.
Bir melek çıktı ondan.
Her an beni biri öldürebilir.
Oh!
Ne oldu?
West Bucky impostor.
Ben
Gördüm, öldürdüğünü gördüm.
Kime?
Kameralardan. Birini öldürdü navigasyonun orada.
Şu o ikinin olduğu yerde mi?
Evet. Tam onun karşısında birini öldürdü.
Yok, öldürmemiş.
Orada biri yok mu? Orada ölü yok mu?
Yok.
Ya nasıl yok ya?
Evet vallahi yok. Şu o ikinin karşısı değil mi?
Evet vallahi yokmuş. Elektriğe bakıyoruz. Temiz. Arkadaşlar çok korkuyorum. Sanki bu Google Book beni... Tamam. Çalım attım adama.
Oldu.
Bu arada kim? Kırmızı değil mi? Kırmızı dönüşmeye yer arıyordu.
Ama onun etrafında melek çıktı. Ben 3 kişi 4 kişi projektledim. Üçünde bir melek çıktı. Birinde iki tane çıktı.
Kırmızı yüzde kırmızı. Loli loli. Loli loli. Sahur. Sen belki de ben impostorumdur. Ve gizliyorumdur. Nereden bileceksin?
İmpostorsun %100.
Arkadaşlar bu arada videoyu birazdan kapatmamız gerekecek 2 dakikaya. Çünkü YouTube bir özellik getirmiş, söylemiştim en başta da. Bu yüzden artık videolar, uzun videolar biraz kısa olacak. Ama shorts atmaya devam edeceğim.
Bence sen impostorsun.
Nereden bilirim?
Tahmin.
Security'den izliyorum her yeri.
Bir ölürse gör. Tensensor katil. Tensensor katil.
Kimi öldürdü?
Yeşili öldürdü. Gözümün önünde yeşili öldürdü. Mal herif.
Evet, yeşil öldürmüş. Nerede? Sen mi rapor
Evet, ben ettim. Tensensor. Sensor geldi. Arkadaşlar, ablamı tek başıma yollarsam çok iyi olur. Ama gitti adam. Hadi impostor çıksın lütfen, impostor çıksın. Arkadaşlar, bu impostorsa videoyu kapatıyorum. İmpostormuş ama bir dakika bekleyeceğim. Diğer impostor da bulana kadar. Ama 15 dakikadan kısa olması lazım.
Ya o sen.
Ne bileyim, belki benimdir. Şu an şeyle kovalamacı oynuyorum, sarıyla.
Ben şu an görev yapıyorum.
2, 2, 811. Tamam. Biraz şüpheli. Her an öldürebilir. Ne? İki tane West Bucky var. İki tane West Bucky var. Nasıl oluyor bu?
Hangisi West bakayım?
Birisi dönüşecek şimdi.
Kim?
Biri öldürdü beni. Hiç anlamadım vallahi. Birisi dönüşmüş şeye. Birisi West Bucky'ye dönüşmüş.
Birisi gerçek, birisi sahte.
Evet. Tidilaf impostor bence.
Evet. Çete şu anda itibaren sadece iki şey yazdı.
Arkadaşlar, bir 10 saniye kapatıyorum. Çok az kaldı. Tam 14:57'de kapatacağım arkadaşlar. Oylama bitsin. Oylamayı da görelim diye. O kadar bekliyorum. Tam herkes verecek şimdi. Arkadaşlar, görüşürüz.